Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir çift kuş getirdim. Şimdi o güvercinleri göstereceğim size. Yavrularımız uçuyor. Onları göstereceğim. Kümeslerde yine kuşlarımızı çıkartacağız, yemleyeceğiz. Bir de yaptığım barakanın içini çok merak eden vardı. Soran arkadaşlar vardı ne var diye. Ya öyle geldiğimde soğuktan korunmak için yaptım. Kuşlarımızı da şöyle bir göstereyim önce uçan yavrularımızı. Bunlar zaten teke almaya yakın. Gördüğünüz gibi taklayı çevirdi artık. Yavaş yavaş bunları da teke alacağım arkadaşlar. Maşallahlar var, hafif rüzgar var. Yaklaşık bir 15-20 dakikadır dolanıyorlar. Diğer kuşları çıkaracağım şimdilik. Yeni aldığım güvercinleri de şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şu barakamızı da size göstereceğim. İçinde ne var ne yok. Merak eden çok arkadaşlar var. Köpeklerimiz yine her şeyi dağıtıyorlar. Tavuklarımız geziyor. Tavukları da merak eden çok arkadaş var. Tavukları niye çekmiyorsun abi diyenler var. Gel. Bili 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 bili. Habeşler var, Hintler var, kırmalar var, maviciler var, Türkanlar var. Karışık cins arkadaşlar. Bir tane Brahma var. O da horoz olacak büyük olasılık. Maşallah şuna bakın. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi güvercinleri çıkarayım. Yeni aldığım güvercinleri göstereyim size. Sonra barakamızın içini çekelim. Bu kadar yeter. Zaten yırtıcıları görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz yanaştırayım. Şöyle. Hep dağılık olduğu için. Bunlar Kızılcahamlıyım ben arkadaşlar. Kara Akbaba meşhur. Yavruyu soran arkadaşlar vardı. Cihayır. Yavrumuzu da göstereyim. O da yine maşallah güzel bir pasta olacak o da Allah'ın izniyle şöyle. Babası gibi. Bunlar da çalışıyorum. Birkaç tane daha var arkadaşlar. Kuşlarımızı artık çıkartayım size göstereyim. Fazla da uzatmanın manası yok.
Bunlar da gördüğünüz gibi yanaşıyorlar. Alçarlar zaten. Şimdi yavru oldukları için hemen inmek isterler. Şimdi tek çekim yaptığım için arkadaşlar durduruyorum, devam ettiriyorum. Kuşlar çıkartayım. Ondan sonra yeni gelen kuşları göstereceğim. Beyaz da ikisi kalktı dumanlar, şimdi görmüşsünüzdür videoda arkadaşlar. Ondan dolayı biraz kıpırdamadım. İnsin şimdi 2 saat 3 saat dolanır. Beyaz da yine neyse dolansın. Kuşlarımızı göstereyim arkadaşlar. Yine bende zaten bu aynı soydan var biliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah net gözüküyordur. Şöyle göstereyim. Gerçekten sökmüş dayı. Allah razı olsun. Sökmüş, yatırmış. Birkaç idmana uçur diyor ama uçurmayacağım tabii. Damızlıklarla bunları çaprazlama işi yapacağım. Kendi damızlıklarımla. Gerçekten güzel bir erkek. İnşallah gözüküyordur, şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel bir erkek. Bunu bırakmayacağım. Beyaz da seferini yaptı. Bu da dumanlımız arkadaşlar. Taklayı çevirmiş. Zaten bunu kıyamamış, uçurmamış. Taklayı çevirmiş. Yatırmış. Yine damızlık bu da arkadaşlar. Bu kuşlar bir gün kutuda durdu. Biraz mahvolmuşlar ama. Şöyle göstereyim. Bu da gerçekten güzel bir erkek. Bendeki dumanlı dişi var aynısından. Erkeğe de var. Ona vuracağız arkadaşlar bunu. Öbür kirliyi de öbür kirliye vuracağız. Doğan da geldi süt beyaza. Alamadı. Videoda da gidiyor. Beyaz baksana arkadaşlar. Gel.
Vallahi aldı dedim kuşta. Bayağı korktum. Videoda değişik bir <laughs> atraksiyon olacaktı. Dediğim gibi arkadaşlar bu dumanlımız da bu. Gerçekten güzel bir soy. Allah razı olsun. Zaten benim devam ettiğim kuşlar hep. Hep dayının kuşları bura arkadaşlar. Birkaç süs vesaire hariç. Kendi 30 senelik falan aynı soyu devam ediyor. Benim kendi zaten ayırdığım kuşlar var. Diğerlerinden de yine göstereyim. Vallahi süt beyaz da ucuz yırttı. Hava şartları nedeniyle de biraz hayvanlar aç. Serçeler bile arkadaşlar şurada, onlara da şuraya ekmek koyuyorum. Kutudakiler dursun. Şimdi barakanın içini de göstereyim size. Şöyle ekmeğe doğray verdim. Onlar da, serçeler de şurada. Ağaçtalar hep. <laughs> Görebiliyor musunuz? Yakınlaştırayım. Şimdi tavuklar bu tarafa geldiği için onların gitmesini bekliyor. Zaten arkadaşlar dumanlı gördüğünüz gibi bir tane yine aynı soydan. Bizim koyu baba dumanlı. İşte şu dişi dumanlı arkadaşlar. Uçurduğumuz kepezimiz. En eski zaten takipçiler bilir. Şu mor dumanlı eski soylardan bizim. Bunun erkeğini de yanar dönerle vurdum. Bunlar hep yattı arkadaşlar. Yavruları gördüğünüz gibi uçuruyorum. Tavuklar da burada salık durduğu için. Bu da zaten bizim kırma. Çok iyi oyun kuşuyla resasiyi kırmıştık. Bu yavruyu hatırlayanlar vardır belki. Baba resasi vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Onda balkonda uçurduğum dönemde bir kara kasırga koymuştuk lakabını. Bir Arap vardı. İkisinin yavrusu bu arkadaşlar. Takipçiler biliyor. Yavaştan içeriği de göstereyim. Şöyle kapattım arkadaşlar. Felaket derecesinde sıcak oluyor. Şöyle göstereyim. Bir masa var. Yine oturabileceğimiz bir yer, bir alan, bir soba. Odunlar zaten hazır. Yine serpme var arkadaşlar. Gümüş germesi arkadaşlar, bu normal germe değil. Turna avında kullandığım için gümüşü. Yine oltalarım, çantam.
Olmazsa olmaz ızgaramız zaten. Burada da malzemeler arkadaşlar. Burada lazım olan kullanacağım. Ama gerçekten bir de kaşık, tabak vesaire bir şeyler yapıyorum. Onlar var. Şöyle çekeyim. Burayı böyle kapattım arkadaşlar. Kışın çünkü soğuk oluyor. En azından sobayı yakıyorum fıstık gibi. Tişörtle bile zor durursunuz yani, bakmayın saç olduğuna. Bayağı bir sıcak oluyor. Kuşlarımızı da gösterdik arkadaşlar. Kuşlarımız indi. Süt beyazımızda da bir doğan da aldı. Atmaca değil. Sakin lady. Tavuklarımız da geziyor. Bıldırcınlarımız da giriyor çıkıyor. Hala bu soğukta şu anda -5 derece arkadaşlar. Hala yumurtluyorlar. Çünkü yerleri çok iyi. Giriyor, çıkıyorlar. Yemleri suları önünde. Rahatlıkla yumurtlayabiliyorlar yani arkadaşlar. Tavuklar da bekliyor. Kuşları koy da diyor biz içeri girelim, yemlenelim. Allah. Bir iki tur atarsa inmez arkadaşlar. Hemen indi indi kanatı sındırmadan. Yavru dumanlımızın babası arkadaşlar bu. Çok uzun kaçıyor. Zaten takipçiler biliyordur. Bayağı da yaklaşık bir metreye kadar da alçalıyor, çöküyor. Maşallah indi. Tavuklar da kuşları <laughs> rahatsız ediyor. Neyse arkadaşlar, soran çok oldu. Allah'ın izniyle videolara devam edeceğiz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.